Merhaba sevgili çiçek sever dostlarım. Bursa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar sunuyorum. Uzun bir aradan sonra sizlerle bir video paylaşmak istedim. Kaktüs çiçeklerim çok güzel açtı. Bunları görmenizi istedim. Şöyle göstereyim. Leş kaktüsüme bakar mısınız? Şöyle bir harika. Bir de şu bol bol tomurcuklu. Şöyle göstereyim sizlere. Şuraya bakar mısınız? Nasıl? Şunda da var tomurcukları. Bu kaktüslerin çiçekleri bir harika oluyor. Şu leş kaktüsü görmüş olduğunuz gibi dikenli değil öteki kaktüsler gibi. Buna bir de çok pis kokuyor diyorlar bu güzellik için, şöyle bunun çiçeği için. Hiç de benimkisi kokmuyor arkadaşlar nedense. O kadar bir güzel, böyle nasıl anlatayım sizlere. Çok çok güzel. Şuraya bakın. Rabbim nasıl oya gibi işlenmiş sanki. Bunlar görmüş olduğunuz gibi böyle yapraklarının içinde sularını barındırıyorlar. Onun için fazla sulamamıza gerek yok. Bir de şurada bir kaktüsüm var. Onu da göstereyim. Bu da kaktüs meyvesi ve tohum bunlar. Hem aynı zamanda yeniliyor da ve çoğaltmak için mesela şuradan bir tane alıp bunu şöyle şunu mesela şuradan içini açıp arkadaşlar bakar mısınız, sizlere gösterebileceğim mi? Şöyle tohumu var. Aynı zamanda da nasıl diyeyim ben, bu yeniyor. Mayhoş bir lezzeti var bunun. Aynı kivi tadına benziyor. Yani hem de üretmek için tohum da yapabiliyorsunuz bu kaktüsten. Bu mamila türü, kaktüslerin mamila türü. Çok güzel de çiçekler açıyor. Beyaz papatya gibi küçük küçük. Bir de görmüş olduğunuz gibi böyle tohumlar veriyor. Bir sürü tohumları var üstünde, bakar mısınız? Ben bunu geçen sene ilk olarak tadına baktım. Yemeye pek cesaret edemedim ama yani gerçekten de çok lezzetliymiş. Arkadaşlar yeniliyor dediği zaman cesaretimi toplayarak yedim yani. Kaktüsleri böyle bol bol açması için ne yapmamız gerekiyor? Bol bol açması için kışın bol bol soğuğa maruz bırakmamız gerekiyor. Hiç içeriye almayalım. Hava soğukları eksilere indiği zaman sadece ben koruma altına alıyorum bu güzelliklerimi. Sizler de öyle yaparsanız kaktüsleriniz bir o kadar yani yaz boyunca açar. Bu leş kaktüslerim benim. Şöyle şunun şöyle göstereyim. Şu açmamış şekline de damat bohçası deniliyor. Tomurcuklu haline de. Bu açmış haline de leş kaktüsü deniliyor. Bu güzeller neden leş kaktüsü deniliyor daha hala anlamış değilim arkadaşlar.
Toprakları kaktüs sukulent toprağına ekiyorum. Her zaman ekerken dediğim gibi saksılarımız altları delik olması gerekiyor. Suyunu güzel tahliye etmesi için. Mesela kaktüs sukulent toprağı yoksa bol torflu toprağın içine bir miktar kum karıştırarak, bir miktar pernit, lav taşı, ponza taşı karıştırarak elde ettiğimiz bir toprağı da ekebilirsiniz. Yani suyu geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Sulamasını da şöyle göstereyim sizlere. Mesela şunun toprağının üstü kuru diyelim. Mesela bunun böyle parmağımızla kontrol ediyoruz arkadaşlar. Veyahut da bir çubuk yardımıyla. Bu toprağın 3-4 santim altı da kuruysa ondan sonra sulama yapıyoruz. Yani kaktüslerimizi fazla bol bol sulamayalım. Suyu fazla sevmezler. Zaten kış uykusuna yatırdığımız zaman da fazla sulamamıza hiç gerek kalmıyor. Bu aydan sonra da zaten o kadar su ihtiyaçları olmayacak. Hemen hemen hiç sulamasak yeridir yani. Benim bu güzelliğimin saksısı artık dar gelmeye başlamış. Bunu değiştirmek gerekiyor. Üretimleri de çok kolay. Hele şu mamila cinsi olan kaktüsüm arkadaşlar. Şuradan bir tane alın bunu. Elime dikenleri de batıyor. Bunu alın. Mesela ekmeseniz bile toprağın üstüne düşse bile kendiliğinden tutuyor. Bu da aynısı öyle. Bunun da mesela şuradan bir tane yavrusunu alalım. Bunu toprağın üstüne bırakalım. Kendiliğinden çoğalıyor. Çok güzel yani. Çoğalma yöntemleri çok basit. Bu leş kaktüsü de tohum yapıyor aynı zamanda. Benim bu çok yapmıştı bu sene. Bunda bir şey yoktu. O tohumlardan da üretilebiliyor. Çelik alma yöntemiyle de. Çelik alma yöntemine ne diyoruz arkadaşlar? Şöyle bir tane sağlıklı bir dalını şuradan 15-20 santim kadar şöyle sağlıklı bir dalını alırız mesela. Bunu küçük bir saksıya ekebiliriz. Şunda da çok var mesela, bak şu da şöyle mesela, bunu da alabiliriz buradan ekmek için. Bu da çok sağlıklı. Yani bunları ektiğimiz zaman böyle ekme işlemlerinde, dikim işlemlerinde ilkbahar ve sonbahar ayında yaparsak tutma ihtimalleri bir o kadar daha iyi oluyor. Yazın çok sıcak olduğu için biraz zor oluyor yani tutma ihtimalleri. En garantisi ilkbahar ve sonbahar aylarıdır. Bunlara dikkat ederek üretimini de öyle yaparsanız sizin de bol bol kaktüsleriniz olabilir. Ben kaktüsleri çok seviyorum arkadaşlar. Hem bakımı çok zahmetsiz çiçekler, görmüş olduğunuz gibi. Ne fazla su ister, hiçbir zahmeti yok yani. Bir de nasıl diyeyim, yazın direkt güneş altında bakmayın. Mutlaka mutlaka açık havadar yerde bakın. İç ortamda baktığımız zaman form bozukluğuna uğruyor kaktüslerimiz. Hem de o kadar da çiçek açmıyor.
Mutlaka mutlaka açık havadar ortamda bakarsak kaktüslerimiz bir o kadar daha güzel oluyor. Bir de direkt öğlen yazın o öğlen güneşi olan 1 ile 3 arasındaki olan yakıcı güneşten korumamız gerekiyor ki yaprakları yanıyor o zaman da. Yani sade kaktüslerimizi değil, bütün bütün çiçeklerimizi korumamız gerekiyor yazın o 1 ile 3 arasındaki olan sıcaktan. Bir de kaktüslerin radyasyonu aldığı söyleniliyor. Ne kadar doğru bilmiyorum yani. Çok çok da faydalı bir çiçek. Çiçekler. Yani kaktüs sevgisi bambaşka. Ben kaktüslerin sevgisi bende apayrıdır yani. Bunu nasıl diyeyim, bu kaktüs çiçeklerini ilk çiçek bakmaya başlayanlar da rahatlıkla bakabilirler arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? O çiçeklerinin güzelliğini sevsinler. Ya Rabbim, Allah'ım, Allah'ım şuraya bakın. Şunda gene bir sürü bir sürü tomurcuk dolu. Bir de ben bunlara böyle bol bol açması için ne kürler veriyorum onu da çok soruyor arkadaşlar. Ben ballı kür çok veririm bu kaktüs çiçeklerime arkadaşlar. Mesela mutlaka ayda bir olmak üzere sizler de bunu yapabilirsiniz. 1 litre suyun içine bir yemek kaşığı balı karıştıralım. İyice eriterek azar azar saksılarımızın büyüklüğüne göre. Mesela ben şu saksıma bir çay bardağı verebilirim. Buna da öyle bir çay bardağı verebilirim. Şuna da öyle. Şuna mesela bir su bardağı gerekir. Bu saksım daha büyük görmüş olduğunuz gibi. Yani saksılarınızın büyüklüğüne göre siz bunları kararlaştıracaksınız. Ama bunu nasıl diyeyim, ayda bir, iki ayda bir mutlaka mutlaka yapın arkadaşlar. Muz kabuğundan olan kür de çok faydası var mesela. Onda potasyum olduğu için onun da çok faydası var. Haşlanmış yumurtanın suyunu da gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Onda da protein vardır. Yani çiçeklerimize bunları ara ara dönem dönem verelim. Mutlaka mutlaka araları bunların bir ay olması gerekiyor. Yani o kürlü suyu verdikten sonra arasından 2 ay 3-4 tane normal sulama yaptıktan sonra verelim. Yani ard arda vermeyelim arkadaşlar kürlü suları. Bir de o ballı su nasıl diyeyim sizlere, bu kaktüslerin yapraklarını daha parlak yapıyor. Ben bunu gözlemledim. Siz de verirseniz zaten siz de bu farkı göreceksiniz. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar bunu. Bugünlük aklıma gelenler bunlar. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Benim aynı bu kanalımın adı altında Instagram sayfam da var. Oradan DM bölümünden de ulaşabilirsiniz. Oradan da yazabilirsiniz. Orada da ben çiçeklerimi paylaşıyorum. Altyazıda, açıklamada nasıl bakıldıklarını yazarak oradan da görebilirsiniz yani. Dediğim gibi sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sorularınızı elimden geldiği kadar cevapsız bırakmamaya çalışıyorum.
İnşallah ufak bir emoji dahi olsa bırakırsanız beğeni olarak çok çok memnun olurum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Her gününüz böyle çiçekler gibi güzel geçmesi dileğiyle. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.